Bakma insanoğlunun sözüne sözüne, bakma insanoğlunun sözüne sözüne, sonra dönemezsin kendi de özüne, sonra dönemezsin kendi de özüne, özüne özüne, özüne özüne, sonra da gidersin üzüle üzüle, özüne özüne, özüne özüne, sonra da gidersin büzüle büzüle. Bakma insanoğlunun sen bu sözüne, bakma insanoğlunun sen de bu sözüne, sözüne sözüne, sözüne sözüne, sonra da gidersin üzüle üzüle.